Evet, şu anda Şanlıurfa'dayız. Ancak öncelikle şunu ifade edelim. Asrın felaketinde 8. günün arefesindeyiz. Maalesef öyle. Ancak umutlarımız hala taze bir şekilde bekliyor. Çünkü halen vatandaşlarımızın o enkazdan çıkarılmasını dört gözle bekliyoruz. Bu arada görüntü geldi mi ekrana bilmiyorum ama
Bu arada senin istemiş olduğun görüntü yönetmen İsmail'e sorayım. İsmail, görüntü hazır mı? Görüntüyü girebilir miyiz? Evet, şimdi görüntüyü girelim Adnan Sular, ardından görüntüyü izledikten sonra devam edelim seninle.
çok kısa bir görüntü zaten.
Ekipler yolunu kaybetmişti. Bir anda ortaya çıktı. Ekipleri köye tam 5 kilometre boyunca götürdü.
Alacağız da durmaz ki abi.
Görüntüler Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinden geldi. Payanburnu mahallesinde yolunu kaybeden Konyaaltı Belediyesi Sivil Savunma Servisi ekibinin önüne bir köpek çıktı. Ardından havladı. Ekipler köpeği takip etmeye başladı. Yaklaşık 5 kilometre karlı yolda koşan köpeği takip eden ekip yardımları köye ulaştırdı.
Görüntü ekranlarınıza geldi. Adnan Sular bu görüntüyü istemişti. Evet Adnan Sular, görüntüyü izledik. Bir köpek arama kurtarma ekiplerine yol gösteriyor.
Evet.
Gerçekten hayvanlar bile bu noktada seferber olmuş durumda.
Evet, aslında benim de ifade etmek istediğim buydu. Biz bu görüntünün hamını göndermiştik ama arkadaşlarımız daha hızlı davrandılar. Bunu VTR haline çevirmişler. Şimdi bu görüntüyü okumak lazım. Vicdanı olan herkese bu görüntüyü bir kez daha izlemelerini tavsiye ediyoruz. Çünkü orada bir köpek, ki ben şunu da ifade edeyim. Ben ve Tanju o bahsedilen bölgeden geçtik. İlk olay yerine gittiğimizde o bölge çok tehlikeli bir bölge. Ve gerçekten kar yağışı dolayısıyla arabaların inmesi çıkması mümkün olmayan bir bölge. Ama oraya girdik ve çıktık. Şimdi o köpek, bir köpekten bahsediyoruz. O köpek ekiplere yol gösteriyor ve bu aslında çok uzun bir video. Biz onu kısaltmıştık. Şimdi bir köpek insanlara böyle şekilde, bu şekilde yol gösterirken acaba diyorum şimdi sosyal medyadan kalkıp da yalan yanlış bilgiler paylaşan, klavye kahramanlığı yapan, devleti, milleti, polisi, askeri kötüleyen, pis zihniyetini, hainliğini siyasete bulaştırmaya çalışan, çalıştırmaya gayret sarf eden insanlar arasındaki fark nedir Allah aşkına? Hangisine insan demeliyiz? Bunu herkes kendisine bir sorsun. O yol gösteren köpeğe köpek mi diyeceğiz?
Evet.
Yoksa klavye başında delikanlılık yapan, kahramanlık yapan, kendine insan diyen bu insanlara insan mı diyeceğiz? Allah aşkına hangisi insan? Vicdanı olan insan var ise şayet o yazı yazanlardan bunlar kendini bir sorgulasın. Bu arada bir kare fotoğraf daha var. Bilmiyorum rejide o fotoğrafı görebilecek miyiz?
Evet. O fotoğrafı da ekrana istiyoruz.
Bir karikatür var. Ekrana verebiliyor muyuz?
Geldi.
O fotoğrafı bana anlatır mısınız? Ne var o fotoğrafta?
Evet, köpek yaralıyı kurtarmaya çalışıyor. Hırsız da yağmalama olayı yapıyor.
Bilmeye gerek yok. Yorumu çok açık.
Gerçekten durumu çok net bir şekilde anlatıyor yani bu karikatür.
Evet. Evet. Şimdi biz Allah aşkına biz şu an hakaret ettiğimiz köpekler, ki biz etmiyoruz, ayrı konu. Hangisi köpek? Yani şu hırsızlık yapan mı köpek? Yoksa gerçekten orada bir koku alayım da bir canı kurtarayım diye çaba sarf eden köpek mi? Hangisi köpek?